Minişler gerçek hayatta havuzda. İyi seyirler. Hadi gelin Cici ve Şanslı. Bugün çok eğleneceğiz. Neredesin? Heh, buradayım. Gelin bu deniz kızının üstünde duralım. O heykel mi, gerçek mi? Gerçeğim. Ee, tamam. Deniz kızı hanım, adınız nedir? Benim adım Deniz. Wow. Ah vallahi burada da durmamız çok iyi olmuş ya. Güneş de gelmiyor. Evet, neden güneş gelmiyor? Bilmem. Deniz kızı, yani Deniz Hanım, üstünüzde kaydırak gibi gezebilir miyiz? Arkadaşlar kusura bakmayın. <laughs> Tabii ki de üstümde kaydırak gibi beni kullanabilirsiniz. Yes! Hadi o zaman kaydırak gibi kayalım. Bakın çok eğlenceli. Uy! Uy! Maviş! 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 Gel buraya. <laughs> Ne oldu Maviş sana? Ben suyun dibine batıyorum. Yüzmeyi bilmiyorum. Of Maviş ya. Madem yüzmeyi bilmiyorsun neden bizi buraya çağırdın? Şanslı biliyor musun? Ne? Çabuk cevap ver. Dur kucağıma alayım seni. Cevap ver. Bu seni ilgilendirmiyor. Tamam, şimdi kaydıraktan kayma vakti. İlk önce ben, kusura bakmayın Deniz Hanım. Hemen kayıyorum. <gasps> Woohoo! Harika, sen de denemelisin Cici. Tamam. Oh, çok rahatlatıcı. Şanslı biraz bana bir şey deme, ben bir suyun altında güzelce eğleneyim. Maviş hadi sıra sende. Tamam. Ah, çok rahatlatıcı. Ben biraz daha kayacağım. Bir kere daha. Uy. E neden hiç dalga sesi çıkmadı? Çünkü yapamadın kardeşim. Bak şimdi ben çok güzel yapıyorum. Uy.
Ha, bir şey atlarken bir çek. Bak şimdi çek diyorum ya, bak bir. Şöyle bir güzelce bak. Deniz kızı şöyle sen bir dön. Bak şimdi. Bakıyorum ha. Ee ne olmuş? Hı, ben daha güzelsini yapıyorum. Bak şimdi. Jumbo mu? Jumbo Lops diyemedim. Hı, peki. Cici. Ne yapıyorsun Cici? Gelsene. Ya sana beni rahatsız etme demiştim şanslı. Bir dur yerinde. Ya ne yapayım, su beni götürüyor. Nereye gidiyorsun Cici? Dur. Deniz kızı nerede? Burada. <gasps> Saçların ne kadar güzel. Pamuk şeker gibi. Oh my god. Çok güzel. Bayıldım. Ya Mavi sen sürekli boğuluyorsun ama yeter artık. Ben şurada durayım. Oradan da düştüm. <gasps> Hadi buradan atlama yarışı yapalım. İlk ben. Şansı bence sen deneme. Deneyeceğim. Hı, yapamadın ki. Evet biliyorum yapamadım. Bak şimdi. Hı hı, ya. Ya her yerim su oldu. Ne yapıyorsun? Lütfen fazla yukarıdan atlamayın. Bir yerlerinizi inciltirsin. İn, incil, in, in, bir yerlerinizi yalalar. Ya, bir yerlerinizi <laughs> yaralarsınız. Deniz Hanım siz hiç merak etmeyin. Biz, bize bir şey olmaz. Sonuçta biz çok güzel minişleriz. Görüşürüz. <gasps> Deniz kızının üstüne bineceğim. Şanslı sen bir atsın. Seni kaldıramaz. Kaldırır. Üstüme binmek isteyen var mı? Ben. Uy. Çok eğlenceli. <laughs> Boğuluyor. Öldü galiba. <gasps> Deniz kızı hanım, yani Deniz Hanım. Yani Deniz Hanım birazcık dikkatli olur musunuz? Boğuluyorum. Tamam o zaman. <gasps> Tamam, şimdi kim binmek ister? Ben isterim. Şanslı ben kaptım, üzgünüm. Aa, kusura bakma. Hadi gezelim.
Şimdi kim inmek ister? Ben isterim. Zaten sıra bende. Hadi götür beni uzaya. Cici ve Maviş nerede? Hmm, onlar gelmedi mi? Cici, Maviş. Hmm. Hmm. O neydi be? Hı? <gasps> Maviş mi geçti? Dur şöyle dalayım. Maviş, seni kurtaracağım. İyi misiniz? Ah iyi. İyiyiz değil mi Maviş? Evet. Ama ben artık sürekli suyun içine düşmekten bıktım. Ay hadi gel Cici, biz seninle beraber suyun altını keşfedelim. Keşfedelim. Ben de gelebilir miyim? Hayır. Ne? Şaka yaptım. Hadi beraber suyun altını keşfedelim. <gasps> Suyun altında neler var? Ben neden hala mum diye konuşuyorum ki? O ne? Neye benziyor bak? Balık. <gasps> Arkadaşım. Canım canım hadi beni al sırtına götür. <gasps> Mavi balık. Balık. Balık Nemo'nun. Balık Nemo ne? Balık Nemo'nun. İşte mavi hali. Sana benziyor. Asıl sana benziyor bir kere. Ben balığa mı benziyorum? Ah. Evet, balığa benziyorsun. Düz duvara çarptın. Daha doğrusu balığa çarptın. Özür dilemem balıktan. <gasps> Özür dilerim balık. Lütfen beni o güzel tüyle tüylü. Beni o güzel pullarınızla lütfen affedin. Özür dilerim. Öpüp suya mı öp başına mı koydun sen de? Evet, sonuçta balık çok kutsal bir şeydir. Tamam, ben gidiyorum. Kendimi akan sulara bırakacağım.
Kanatlarıma ne kadar güzel. Bence Maviş artık suyun altında dura dura artık bence suyla bütünleşti. Cici ne yapıyorsun? Seni kurtarmaya çalıştım Maviş. Teşekkür yok mu? Yok, çünkü ağzımdan bütün sular senin yüzünden tekrardan mideme gitti. Nasıl yani, sen su mu yuttun? Evet. Ve senin yüzünden hala yutmaya devam ediyorum. Şanslı. Efendim. Biz denizde değil miydik? Evet. E denizde neden dinozor sesleri geliyor? Hmm, bilmem. Hadi gelin kızlar, başka denizlere gidelim. Tamam. Maviş. Neyse Maviş gelir o. Uhu! Hı? Neredesiniz? Beni mi bıraktınız? <laughs> Aşk olsun Cici ve Şanslı. Neden bana bunu yaptınız? Neyse arkadaşlar, siz de bari bir abone olun. Ben şunu bir kurtarmaya gidiyorum. Gelin buraya.